Merhaba, ben Berna Büyükbayrak. Haber Sözlüğü'ne hoş geldiniz. Bir haberi okurken bir kelimeye takılıp haberi bıraktığımı ve kelimeyi araştırmaya başladığımı fark ettim. Gelin haber sözlüğünde bu kelimeleri birlikte araştıralım, haberde kullanımlarını birlikte görelim. Haftanın ilk kelimesi beraat. Bu kelimeyle sık sık karşılaşsam da anlamını tam olarak bilmediğimi gördüm.
Ve ilk celsede beraat etti.
Osman Kavala dahil tüm sanıklar beraat etti.
Tacizde bulunan adam beraat etti.
Bulunan sanıkları hakkında beraat kararı verildi.
Beraat kelimesinin sözcük anlamı aklanmak. Arapça kökenli bir sözcük ve bugün daha çok hukuk alanında kullanılıyor. Peki beraat ettiler, beraatlerine karar verildi gibi ifadeler hangi anlamlara geliyor? Beraat etmek, yargılanması sonuçlanmış kişinin suçsuzluğuna karar verilmiş olması, yani serbest kalmış olması demek. Kişiye yüklenen suçta taksir bulunmaması ve o suçun kişi tarafından işlenmediğine karar verilmiş olması gerekiyor. Şüphesiz hepimiz şu ifadeleri duyuyoruz. Tahliye edildi, beraat etti. Aslında her ikisinde de kişi serbest bırakılıyor. Peki bu durumda tahliye kelimesinin beraatten farkı ne?
Beraat ve tahliye ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası almış olmasına rağmen
tutuklu yargılandığı davadan tahliye kararı çıktı.
Yani tahliyesini istedi. Yani avukatları da tahliye yönünde taleplerinde bulundular.
Tahliyede kişi serbest bırakılıyor ama suçlu olduğu veya suçsuz olduğu henüz netleşmiş olmuyor. Tahliye bir nevi koşullu salıverme hali. Bir diğer kelimemiz ise Fransızcadan Türkçeleşmiş yüzlerce kelimeden sadece bir tanesi, promiyer. Türkçe'ye Fransızca premier fiilinden geçmiş ve ilk temsil anlamında kullanılan bir sözcük. Fransızcaya da Latinceden geçmiş. Prömiyer bir tiyatro oyununun kesin biçimini aldıktan sonra seyirci önünde ilk kez oynayışı anlamına geliyor. Sözlükte üçüncü kelimemiz ise istinaf. Aslında onu sık sık istinaf olarak duyuyoruz ama asıl okunuşu istinaf. Arapça kökenli ve mahkemenin verdiği kararı kabul etmeyerek bir üst mahkemeye götürme anlamına geliyor. Arapçada ise yeniden başlama, baştan alma anlamlarında kullanılan bir sözcük. Haftanın kelimelerinde sırada mutabakat var.
Yunanistan, Türkiye ile Libya arasındaki mutabakat.
Türkiye'nin Libya ile mutabakat hamlesi.
Tarihi bir mutabakata imza attık.
Arapça olan mutabakatın kelime anlamı uzlaşma ve uygunluk. Bir diğer anlamı ise muhasebede her ay düzenli olarak yapılması gereken şirketler arası alacak verecek anlaşması. Ve son kelimemiz gaf. Olay gaf manşetlerine hepiniz rastlamışsınızdır. Hatta bazı manşetler günlerce gündemde kalıyor. Peki gaf ne demek? Beraber inceleyelim. Gafın sözcük anlamı yersiz ve zamansız söylenen söz ya da yapılan davranış. Kökeni ise Fransızcadan gaf kelimesinden geliyor. Gaff'in Fransızca'da iki anlamı var. İlk anlamı ucu çengelli sopa. Diğer anlamı ise pot kırmak. Türkçe'ye geçmiş anlamında bu olduğunu görebiliyoruz. Haber sözlüğünde haftanın beş kelimesini sonlandırmış olduk. Aklınıza takılan ve incelememizi istediğiniz yeni kelimeler varsa yorumlara bekliyoruz. Her hafta yeni kelimeler için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.